Hocam ağrıdan yola çıktık, baş ağrısı derken tüm bunlarla baş edebilmenin çeşitli yöntemleri var.
Evet, çok güzel gidiyor ama baş ağrısının tedavisinde bir başka doğal yöntem daha var.
Evet.
Ağrıların tedavisinde var.
Aynen öyle.
Evet.
Refleksoloji. Dikkat edeceğimiz şey gerçek bir uzmana gidip gitmediğimiz. Çünkü bu da çok kullanılan bir alan. Hocam nedir bu refleksoloji? Siz psikologsunuz değil mi?
Refleksoloji, asıl psikoterapistim ama refleksoloji uzmanıyım aynı zamanda.
Psikoterapistsiniz. O konuda
Evet,
Refleksoloji uzmanı
uzmanlaştınız.
o konuda uzmanlaştım.
Harika.
Esat Başaran. Esat Bey.
Esat Başaran.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk, teşekkür ederim. Refleksoloji vücudun tüm organlarının sonlanan sinir uçları el ve ayaklarda bitiyor. Buralara bası uygulaması yapılarak, yani bir çeşit akut müdahale yapılarak akupunktura benzeyen bir tedavi yöntemi.
Evet.
Yani vücudun belli noktalarına dokunarak, basınç yaparak mı?
Evet. Son noktalara, evet, son noktalar eller ve ayaklarda bitiyor.
Son noktalara, el ve ayaklarda.
Buralara basınç uygulayarak yapılan akupunktura benzeyen bir yöntem. Akupunkturla masaj ailesinin ortasında bir şey.
Ben geçenlerde bir
Evet.
Bir yöntem.
spadaydım. Benim ayağıma böyle masaj yaparken bir hanımefendi dedi ki sizin hipofiz bezinizi şimdi yok böyle şeyler olabiliyor mu?
Bakın hocam burada.
Süper tabii.
Allah.
Yani teşhis kısmen edilebilir. Evet.
Esat Bey bu gerçekten çok önemli.
Şöyle mi geçeyim?
Evet, buyurun
Evet, buyurun.
<laughs> Evet.
lütfen.
Yani ayak aynen bir insan vücudu gibi hocam.
Evet.
Direkt olarak işte baş bölgeleri, şu baş parmaklar beyin bölgeleri.
Hı hı.
Diğer parmaklar sinüsün olduğu ve aynı zamanda kulak ve gözlerin, evet, gözlerin olduğu bölgeler, kulakların olduğu bölgeler.
Yaklaşabilirsiniz. Biraz daha yakından gösterebilirsiniz. Çünkü
Buralar akciğer olarak düşünelim.
ayak parmağının
Baş parmak beyin.
Baş parmak beyin.
baş parmak ve
Yanındaki iki parmak gözler mi?
Mesela şu baş parmağın hafif çıkıntısı olan yer hipofiz bezi dediniz ya, hipofiz bezi diye.
Evet, bana öyle dedi.
Evet, hipofiz bezi. Buralar akciğerler. Aynen böyle oturmuş bir insan olarak düşünelim.
evet.
Burası şöyle organlarımız.
Evet.
Yani iç organlarımızda ayaklarımızın direkt.
Yani ayak tabanı deyip geçme, orada böbrek var, mide var, bağırsak var, pankreas var.
Tabii tabii. Yani mesela mide şu bölge. Ondan sonra bağırsaklar şuralar. Omurilik böyle komple şu bölge.
İç kısım.
Evet, iç kısım.
İç kısım.
Ondan sonra işte karaciğer bölgesi.
Evet.
İz düşümleri var tabii bizim kendi geliştirdiğimiz kurama göre iz düşümleri var. Aynen oturmuş bir insan vücudu olarak düşünelim.
Küçük parmaklar ne?
Şu küçük parmakların üst noktaları sinüsler. Şu ikisi ve şu ikisi yine gözler. Şu ikisi kulaklar. Yani işi iki boğum olarak düşünüyoruz.
Evet.
Yani beyin, baş parmak,
Onlar kulaklar.
Evet.
gözler, ondan sonraki dördüncü ve üçüncü parmak, küçük iki, birinci ve ikinci parmakta sinüslerimiz.
Aynen. Aynen. Sinüslerimiz efendim.
Bravo.
Evet.
Gerçekten müthiş.
Peki siyatik bölge mesela, topuk bölgesi.
Peki kim
Yani
Yani benim,
geliştirmiş bunu?
komple oturmuş insan.
evet.
Kimler geliştirmiş bu?
Aslında milattan önceye dayalı bir tarihi var. Ama daha sonra Amerikalılar Dr. Fitzgerald 1831'li yıllarda bugünkü tıbba uyarlayarak, gerçi biraz o Doğu ekolünden de etkilenmiş, biraz enerji kavramları olarak anlatmış, enerji kuramı olarak anlatmış ama daha sonra 1924'lerde Ingham diye bir bayan hemşire çıkıyor.
Evet. Evet.
Ve bu direkt olarak sonlanan sinir uçları aynen akupunktur mantığında olduğunu ifade ederek anlatıyor. İşte en son biz anlattık, dedik
Siz anlatın.
Ebru, burada çok önemli bir şey söylemek istiyorum bizi izleyenlere.
yani sempatik ve parasempatik sinir dayalı.
Bu geleneksel tıp yöntemlerinden biri ve çok önemli bir yöntem.
Tabii. Evet.
Bugünkü modern tıp Maalesef mekanikleşmiş bir tıp ve ruhunu kaybetmiş bir tıp. Yani insanı sadece makine gibi düşünüyor ama şunu çok iyi biliyor ve çözemiyor. Bizim vücudumuzun etrafında bazı enerjiler var ve bu enerjilerle biz bir takım ilişkiler kuruyoruz. Bu enerjiler bizi daha mutlu, mutsuz, daha ağırlı, ağırsız yapabiliyor. Akupunkturun, refleksolojinin yaptığı şey hiçbir zarar vermeden size, uzmansa o kişi, o enerjileri, beden ruh enerjilerini dengelemektir.
Kesinlikle.
Ve faydalı bir iştir.
Evet.
Aynen öyle.
Yeter ki uzmanı yapsın.
Özellikle engelli çocuklarda şimdi yayınımızda izlediğimiz engelli çocuklarda kullanılıyor ve spastisitede gerçekten serebral palside çok ciddi etkiler alıyoruz.
Öyle mi?
Tabii sadece migrenin haricinde.
Spastik otistik çocuklara ne gibi faydaları var?
Tabii.
Kasları mı gevşetiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz orada?
Yani daha evet hocam parasempatik sistemi devreye sokuyor. Soldan sağ beyni uyarılınca otomatikman kaslar gevşiyor. Aynı zamanda da sağ taraftan da kas güçlenebiliyor. Dolayısıyla spastisite
Anladın mı bu söylediğini parasempatik?
Evet.
Bizim iki sistemimiz var Ebru.
otonom sinir sistemi.
Birisi sempatik. Sempatik olan pek iyi değil.
Evet.
Evet.
Tersi var.
Para.
Parasempatik. Ne kadar parasempatik aktivitemiz varsa o kadar relax, o kadar gevşek, o kadar bu da geçer, boş ver diyebiliyoruz.
Aynen.
Ay ne güzel.
Ne kadar sempatik aktivitemiz varsa o kadar gergin, çabuk cevap veren, böyle birden hiddetlenen, öfkelenen biri oluyor.
Gergin.
Ben parasempatik olmak istiyorum.
Siz parasempatiksiniz.
<laughs> Öyle mi?
Evet. Çok sempatiksiniz diyenlere, hayır ben parasempatiyim
Hocam ne güzel anlattı. Harika.
Evet, çok güzelmiş peki.
diyor. Daha daha.
<laughs>
Evet.
Süper. Evet bu şekilde yani otizmde de çok etkili gerçekten.
Peki. Evet. Şöyle öne doğru.
Yine parasempatik sistemi devreye sokarak otistik çocuklarda da çok olumlu gelişmeler sağlanabiliyor.
Evet.
Çok güzel. Uzun sürede mi, kısa sürede mi nasıl cevap veriyor efendim bu tedavi şekli?
Yani tabii bir iğneyle kuyu kazmak gibi düşünelim. Çok da hızlı cevap verdiği söylenemez ama diğer yöntemlere göre tabii ki fizik tedaviyle birlikte uygulanırsa özellikle serebral palside fizik tedaviye göre çok hızlı sonuç verebiliyor.
Evet. Yardımcı oluyor.
Yani birkaç sene içerisinde mesela spastik bir çocuk 5 seviyesindeyse eğer 0 ile 5 arasında düşünürsek 2'lere inebiliyor.
Şunun altını çizelim.
Aa, çok önemli.
Serebral palside de otistik çocuklarda da çocuk uzmanları bu işe karar verecek.
Kesinlikle.
Bunların tedavisinde refleksoloji kullanılması diye bir şey söz konusu değil.
Evet.
Sadece çocukların sorunlarını hafifletmede çocuk uzmanları eğer uygun görüyorsa bundan faydalanmak.
Aynen. Çocuk nörologları özellikle.
Pekala.
Evet, çocuk nörologlar.
Çocuk nörologları.
Evet.
Pekala. Şimdi burada uygulama göreceğiz.
Evet, uygulamayı
Mesela size bir şikayetle geldiklerinde mi refleksolojiyi öneriyorsunuz yoksa genel olarak bunu yaptırmak
tanısı belli olan evet hastalıklar alınıyor.
hastalıklarda? Hı hı. En çok ne için geliyorlar size?
Çünkü bizim tanı koyma gibi bir şeyimiz yok.
Baş ağrısı mı?
Yani evet migren, bel fıtığı ve boyun fıtığı için çok başvuru oluyor.
En çok ağrı için geliyorlar değil mi?
Ağrı için zaten ağrı tedavilerinde hocamlar daha iyi bilirler. Avrupa'da ağrı tedavi merkezlerinde refleksoloji de kullanılıyor artık.
Evet. Yan etkisi yok.
Yan etkisi yok.
Ama orama düzelirken başka bir yer ağrımıyor.
Dışarıdan bir şey ilaç konulmadığı için.
Evet.
Evet, herhangi bir yan etkisi yok.
Herkese yapılabiliyor.
Herkese yapılabilir.
Evet.
Belki hamileliğin, evet,
Faydası olmayabilir ama zararı yok.
Peki.
hamileliğin ilk aylarında yapmak çok uygun değil.
Evet.
İlk 4 ayında falan ama ondan sonrasında herkese yapılabiliyor.
Evet, bir bakalım, uygulama
Tamam, peki. Buyurunuz.
Migren hastamızdı gerçekten Elif Hanım.
yapalım hocam.
Hem bizim <laughs> uzmanımız aynı zamanda.
Migren hastası.
Aynı zamanda migren hastası. Gerçekten migren geçti herhalde, değil mi?
Evet, geçti.
Evet.
Ne kadar süre?
Yani nöbetler daha seyrekleşti mi?
Kesinlikle. Çok aynen.
Az geliyor. Migren geçmez de daha kontrol edebiliyor.
Migren geçmez. Migren, evet.
Evet, kontrol edebiliyorum.
Süper.
Hatta yani adet dönemlerinde biraz tetikliyormuş ama onun dışındaki zamanlarda artık ciddi anlamda.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Sizde kansızlık da olabilir. Dikkat edin.
Evet.
Osman Hocam diyorsa.
Bakın gördü Osman Bey gözünüzden, renginizden.
Evet. Biraz soluksun.
<laughs> Sol ayağı alacağız hocam.
Evet. Peki. Evet.
Sağ beyin parasempatik sistemi uyarıyor.
Evet. Süper.
Dolayısıyla migren için özellikle sol ayak.
Evet.
Aynen şu şekilde ilk önce ısıtması yapılıyor. Yani ısıtma gibi düşünelim.
Evet.
Ayak önce bir açılıyor.
Evet.
O kasıntı biraz gidiyor. Daha sonrasında direkt olarak hangi hastalıksa o bölgeye uygulanmaya başlıyor.
Evet.
Migrenin özel bir noktası var aslında. Ama genel anlamda mideye de uygulamak gerekiyor. Bağırsağa da uygulamak gerekiyor. Yani beyne, hipofiz ve epifizin olduğu bölgelere de uygulamak gerekiyor.
Ben de onu soracaktım. Migren beyin olduğuna göre baş parmağı hiç dokunmadan pat buraya geçti.
Yok, ilk önce bu gevşetmeydi.
Hep oraya. Önce relax.
Evet.
Daha sonra baş parmak direkt olarak alınıyor. Özellikle hipofiz ve epifiz bezlerinin olduğu bölge ovuluyor.
Evet.
Migrenin genel anlamdaki yani ana hattı burası. Serçe parmağa yakın olan diğer parmağın üst tarafı.
Evet.
Burası ovulduğunda yani migrenle ilgili semptomların çok ciddi anlamda hafiflediği izlenebilir.
Bu işi kendi kendimize yapabilir miyiz?
Kendi kendimize yani 10 dakika ile yarım saat arasında falan sürer.
Bir süresi var mı? Kendi kendimize yapabilir miyiz?
Kendi kendimize yaparsak başkasının yapması gibi olmaz illaki ama etkisi de olur.
Tabii.
Eşler birbirine yapabilirler.
Evet, etkisi de olur.
Evet.
Eşler birbirine yapabilirler. O daha şey olur.
Evet. Hı hı.
Omurilik bölgesi özellikle tüm sempatik ve parasempatik sistemin dağıldığı o medulla spinalis'in olduğu bölge.
Evet.
Dolayısıyla omuriliğe mutlaka yapılması gerekiyor. Yani migren aslında biraz daha refleksolojide komplike bir sistem.
Hı hı.
Hocamın temin başta dediği gibi yani doğru bir uzmana gittikten sonra ancak migrenle ilgili olumlu sonuçlar alınabilir.
Tabii ki. Hı hı.
Hani öyle dur ben şurayı da yapayım, burayı da yapayım. Biraz bilmek
Hı hı.
Yani ben doktora gittim, migrenim var,
gerekiyor anatomiyi.
Hı hı.
ağrılarım geçmiyor, çok sık tekrarlıyor. Bir de şu refleksolojiyi deneyeyim, denesinler. Hiç mahsur yok.
Tamam.
Aynen öyle.
Hiçbir mahsuru yok.
Zaten şu an Sağlık Bakanlığı'nın da gündeminde yeni alternatif tamamlayıcı ve geleneksel tıplarla ilgili bir çalıştay yapıldı. Biz de o çalıştayın içindeyiz.
Çok güzel.
Şu anda kanuni bütün maddeler hazırlandı. Refleksoloji nasıl uygulanır, kimler uygular, nerelerde uygulanır, refleksoloji merkezleri açılacak falan şeklinde şu an kanuni şeyde çıktı.
İnşallah.
Çıkıyor.
Hı hı.
Peki.
Peki. Şimdi ne işe yarıyor?
Migren dışında başka ne işe yarıyor? Onları da söylesek hep
Mesela ilaç alımını azaltıyor mu acaba hocam?
Azaltıyor mu? Mesela <laughs> hastamızı
Yani <laughs> migren ataklarım 10 yıldır migren hastasıydım ben. Refleksoloji yapıyorum zaten. Bu sayede hani ellerim de çalıştığı için.
Önce sen hasta olarak başladın, işe girdin sonra.
Evet, evet 3 yıldır hani refleksoloji yapıyorum.
İnandın bu işe.
Regl dönemlerim haricinde hiç migren ataklarım gelmiyor.
Gelmiyor.
Regl dönemi o hala oluyor.
Ama daha önceden Regl ama şey olmuyor.
Daha
Nasıl söyleyeyim, daha hafif. O da hani vücudun artık krizlerimin hiçbiri kalmadı.
Evet, bazen kriz halinde gelebilir hocam, değil mi? Kalmadı.
Kalmadı.
Müthiş.
Mesela ben şu anda yolculuk yaptım. 3 saatlik bir yolculuktan geliyorum. Zonguldak'tan geliyorum.
Evet.
Şu anda benim migren ataklarımın başlaması gerekiyordu. Ben çok rahatım.
Yorgun, çok rahatsınız.
<laughs> Çok rahat.
Evet, yüzünüz de gayet sakin.
kronik ağrılarda, migren ağrılarında, bel ağrılarında tıbba yardımcı, altını çizelim.
Evet hocam. Yardımcı. Kesinlikle yardımcı.
Alternatif değil, yardımcı, yani tamamlayıcı bir yöntem olarak kullanabiliriz.
Değil, yardımcı. Tamamlayıcı tıp. Aynen öyle. Kullanılıyor.
Yoksa doktoru bırakıp da size gelirlerse o bir beyin tümörünü atlayabilirler.
Kesinlikle hayır. Asla.
Biraz önce konuştuk, bir beyindeki bir damar genişliğini,
Kesinlikle. Allah korusun.
Tabii.
anevrizma yarım patlayacak atlayabilirler.
Aynen.
Tabii.
Dikkat etmek lazım.
Aynen öyle. Dikkat eksikliği olan çocuklarda, yani otizm aslında bana göre dikkat eksikliğinin son noktalarından bir tanesi. Yani o semptom olarak düşündüğümüzde öyle düşünüyorum. Dikkat eksikliklerinde gerçekten dikkati toparlayıcı, parasempatik sistem devreye girdiğinde dikkati toparlayıcı özelliği var. Özellikle sınav kaygılarında, kaygı, stres tabii hani düşündüğümüzde refleksoloji bunlarda çok etkili. Yani serebral palsinin, otizmin yanında bunlarda da gerçekten çok etkili bir tamamlayıcı.
Şahane. Mucize gibi bir şey bu refleksoloji.
Bu sadece ayakla mı yapıyorsunuz? Eli kullanmıyor musunuz?
Elde kullanılıyor hocam. Zaten bazı hastalıklarda elden daha etkili.
Elde de.
Mesela boyun fıtığı dediğimizde boyunun olduğu servikal bölge, ayakta bu bölge ama elde komple burası.
Hı hı.
Yani dolayısıyla
Evet, bu çok hani herkes kendine şöyle bir masaj yapar ya, değil mi?
Kesinlikle.
evet, bizim kültürümüzde de biraz var.
Ben de rahatlatırım kendimi, değil mi? Doğru noktalar mı bunlar?
Yani oralar özellikle lenflerin olduğu noktalar. Hani baş ağrısında işte burayı ovun derler.
Evet.
Halk arasında da çok geçen bir şey.
Rahatlatır, değil mi?
Boyun lenflerinin olduğu bölgedir. Tabii boyun lenfleri rahatlayınca ağrı da kısmen kesilebilir. Ağrının gerçi yerine, zamanı, şeyine bağlı.
Hı hı. Evet.
Hangi hastalıkta olur.
Evet, ne kadar sürüyor aşağı yukarı bu tedavi?
10 dakika ile yarım saat arası sürüyor.
10 dakika ile yarım saat arasında.
Evet.
Büyük ihtimalle çözüm verdiğini zaman içerisinde görüyoruz. Hanımefendinin migren ağrıları azalmış.
Kesinlikle. Tabii ki.
Tavsiye ediyoruz sizler gibi uzmanların ellerinde olduğu sürece. Peki
Evet, evet.
Evet, böyle bir alternatif değil, tamamlayıcı yöntem olduğunu unutmuyoruz.
Esat Bey, çok teşekkür ederiz. Evet, aynen.
Eyvallah. <laughs> Aynen öyle.
Refleksoloji. Ben yaptırıyorum zaman zaman.
Değil mi hocam?
Evet.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Gelir.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Harikaydınız.
Çok çok mersi.
Çok memnun oldum.
Ben elini sıkmayacağım, ayak elini. <laughs>
O zaman teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Hoşça
Hoşçakalın.